Kayıt. Herkese selam.
Herkese selam.
Biz bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bisküvili pasta. Kime? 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 Mehmet dedeye. Neden sessiz konuşuyoruz? Benim zaten sesim yok.
Hepsini.
O zaman başlayalım mı?
Arabayacak bir Mehmet amcam.
Tamam, biz de. Hı, Tamam.
Sonra babam. Hepsini.
Herkes yapıyoruz.
Herkes.
Bütün bisküvili pastalar bizden, çaylar sizden. Hadi bakalım başlayalım. Bekle. Evet. Hop, aferin, bir de bunu dök. Dök şimdi. Dök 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 hepsini. Oy. Paça paça döktüm. Bekle, karıştırma. Karıştırma, süt dökelim. Ben şimdi sütü yavaş yavaş dökeyim Yavuz. Sen de çırpmaya devam et. Evet. Aşçılarımız çalışıyor efendim. Hadi yavrum. Sen nesin?
Ben de aşçı.
Evet, ikimiz de pastacıyız. İleride bir gün seninle pastacı dükkanı açalım mı? Olur mu?
Hı.
Harika işler çıkartırız. 1 kilo sütten yaptık çünkü bayağı çok yapacağız. Çünkü herkes yapacağız. Hadi bakalım çık Yavuz Bey. Aferin, güzel çırpıyor şöyle.
Hepsini. Hepsini.
Seni yerim. Seni yerim. Bir defa ben çırpayım mı?
Bir defa ben.
Bayağı iyi çırptın zaten. Hadi biraz daha. Biraz daha, biraz daha. Evet. Evet, yavaş.
Hayır. Hayır, şaşıracağım. Hayır.
Bir öpücük. Oh, boynum da ağrıyor. Her yerim ağrıyor.
Canını, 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 canını.
Ne?
Canını.
Çanını ne?
Anne şeker bir daha geçtim mi?
Ne?
Şeker, şeker, şeker. Bir daha geçtim.
Hiçbir şey anlamadım bu sefer.
Şeker, şeker.
Yavuz size bir şey göstermek istiyormuş. Hadi. Şöyle yap bak. Yapsana. <laughs> YouTuber Yavuz Demirdağ. Ses yok. Hadi bakalım.
Açayım.
Video çok uzuyor yalnız. Bir an önce toparlaman lazım.
Açayım mı? Anne şeker.
Açalım.
Yeme, yeme.
Yemez sakız çiğnenir yalnız.
Ben çiğneyim.
Evet. Hadi çiğne bakalım. Hop. Yere döktüm. Tamam, bir tane yeter. Gördüyseniz biz işimize devam. Ne yapıyorsun? Hadi artık kapat. Boş boşuna bir sürü süre geçiyor. Aa. Ekranları paylaşamayan bir anne ve oğlu. Oğlum. Biz de en kötü zamanımızda böyleyiz. En kötü günümüz böyle.
Şuraya mı?
Attın işte, bak şöyle başladık biz.
Şurası mı anne?
Neresini?
Şurası. Şurası mı?
Şey bulmam lazım.
Şöyle yapıyordu.
Ne yapıyor?
Şurası.
Oy oy öksürük öksürük öksürük. Dur atma daha. Dur. Dur şöyle yap. Bir saniye şimdi at.
Ben atayım mı?
Bekle bekle ben o tarafa vereyim sen at. Ama çok erken attığın için maalesef. O zaman şöyle yapalım Yavuzcuğum. O elim yandı. Hemen söyleyelim. Biz bundan sonrasına... Şşt, kameraya bak kameraya bak atma. Biz bundan sonra birlikte devam edelim.
Ne?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Nasıl?
İyi.
İyi mi? Harika anne diyeceksin. Şu da şöyle.
Harika. Bunu ben
İşte böyle Yavuz yapabildiğimiz kadar.
kadar büyük.
Afiyet olsun efendim.
Bunu.
Burnun akıyor sümüklü.